Önce ikinize de teşekkür ederim. Karar vermek kolay olmadı. Ama sonunda danışmanların da fikrini alarak bir karara vardım. Ortak üretim önerisi. Başlangıç için doğru bir adım olacağına inanıyorum. Hele böyle bir başlayalım. Tabii yarın neler getirir hiç belli olmaz.
Hiçbir zaman tuşlara dokunmaktan, yanlış yapmaktan korkmayın. Öyle kolay kolay bozulup kırılmaz bu. <laughs> Tamam.
Şöyle mi?
Şuradan.
Şöyle.
Evet.
Oldu mu?
Olacak iş mi yani? Hayır, madem bir işe giriyoruz tam girelim. Ne o öyle birilerine üretim yaptırtmak? Haksız mıyım enişte?
Haklısın. Ama Mehmet Fikri'yi bilirsin. Hep temkinlidir.
Ya bunun temkinle falan ilgisi yok. Sırf Mehmet işe güce daha çok sarılsın diye. Zaten Gümüş'ü de eve bağlansın diye aldılar.
Amma büyüttün be abla.
Erkek torun ya, ondan hep bunlar.
Yapma Bahar.
Sen de aynı şeyi yapıyorsun. Taraf tutuyorsun enişte.
Bir taraf tutulacaksa halan da ben de senden yana oluruz, bunu biliyorsun. Ama iş bu. Duygusallık, hırs iyi değildir.
Abla, hadi çıkacaksan bir an önce çıkalım ya. Derse geç kalacağım.
Okul servisi niyetine ha?
Ne yapayım enişte ya? Dedem hala vermiyor arabayı.
Hadi yürü. Okula gideceği tuttu.
Görüşürüz enişte.
Yani adam durdu durdu bir yıl yattı. Sonra da dediğini yaptırdı.
Taktın yani abla ha.
Tabii ya, ne aptalım.
Rica ederim ablacığım.
Sana mı dedim bak.
Aa. Evet be. Mehmet abi 60 üzerinden ölü toprağını. <laughs> Ama olmaz ki. Evdeki de dünya güzeli.
Amacı beni alt etmek falan değilmiş, Beril'miş. Adama bak ya. Derdi iş falan değil ha. Ama intikam yemeği soğuk yenir, görür o.
Yani sana karşı daha dikkatli olmalıyım abla. Şu an anladım.
Herkes Şadoğlu Tekstil'le yaptığım büyük Daha büyük işlere hep birlikte imza atmamız dileğiyle.
Sen de başını alıp gitme ne olur. Ne olur tut ellerimi. Aa, bir saniye.
Gümüş.
Ay, Bahar sen miydin?
Sen kim sandın?
Ben Şeref anne sandım. O kızıyor da.
Bu ne?
Bu benim kazağım. Şeref anne aldı. Biraz şeydi
Klasik ve sıkıcı.
ama ben böyle çiçek falan işleyince yani en azından sevdiğim bir şekle getiriyorum.
Bu harika olmuş.
Sahiden mi?
Evet.
İstersen sana da yaparım.
Tamam yap.
Bak, bunu da ben yaptım.
Aa.
Sana da yapayım mı?
Vallahi bravo. Ya sen ne yetenekliymişsin de haberimiz yokmuş. Sözünü tut ama tamam mı? İsterim bir tane.
Tamam canım, unutur muyum hiç?
Hadi ben çıkayım, yemekte görüşürüz.
Tamam peki.
Tamam.
Buyurun.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldin.
Gümüş, şu yaptıklarının hepsinden bana birer örnek verir misin?
Tamam.
<laughs> Geri getireceğim söz.
Tamam, tamam.
Bir arkadaşıma göstermek istiyorum da.
Al. Şurada. Heh. Hepsinden mi vereyim?
Aa, çok iyi olur.
O zaman koyalım bozulmadan.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi hazırsan kahvaltıya birlikte inelim.
Olur, tamam.
Aa, günaydın Mehmet.
Günaydın.
Ben iniyorum, aşağıda görüşürüz.
Tamam. Bugün İngilizce dersim başlıyor.
İyi.
Şimdi bu.
My.
Doğru doğru, ürkek olmayın. Yüksek sesle okuyun. Ayrıca dik durun. Please. Okuyun.
I.
Yes.
Kolay gelsin. Bir çay almaz mıydınız? Kızımız düşünememiştir. Heyecandan.
Daha yeni başladık hanımefendi. Ara şu an söz konusu değil. Yalnız odada bulunan herkesin derse iştiraki mecburidir.
Ben sonra uğrayayım. Hem benim dilim Fransızcadır.
Evet güzel kızım. Dikkatinizi tahtaya verin please.
İşte yeni kreasyonda kullanılmasını istediğim malzemeler. Bunlarla yeni bir trend yakalamayı düşünüyorum. Ya uygulama alanı geniş, etekler, gömlekler, bluzlar, pantolonlar.
Hı, aferin kızım, aferin.
Eğer hemen üretime başlarsam, ki bunları yapacak kadınlar bulmalıyız önce, önümüzdeki kreasyona rahatlıkla yetişir.
Ben çok orijinal buldum.
Bunlar çok iyi. Kullanım alanlarını düşününce gerçekten heyecan verici. Kutlarım Bahar.
Bunlar binlerce kadının el emeği, göz nuru.
Bunları nereden buldun Bahar?
Aslında çok yakınımızdaymış da haberimiz yokmuş. Bütün bu gördüklerinizin yaratıcısı aynı zamanda bundan sonra yeni tasarımların üretilmesine, kadınlara bu işin öğretilmesine yardımcı da olacaktır. Tabii yönetim kurulumuzun onayıyla. Onu işe dahil etmem gerekiyor. Ne dersiniz?
Hı. Benim oyum olumlu.
Senin Mehmet?
Hemen başlasın.
Yahu durun, aceleniz ne? Tanıyalım kendisini.
Dedemin böyle söyleyeceğini bildiğimden... Beyler, lütfen koltuklarınıza yaslanın.
Hadi bakalım, görelim.
Ve yeni tasarımcımız... Gümüş Şadoğlu.